Macaristan'da pazar günü yapılan genel seçimler sonucunda Başbakan Viktor Orban'ın Merkez Sağ Partisi Genç Demokratlar Fidesz dört yıl daha iktidardaki yerini korudu. Başkent Budapeşte'de yayınlanan bugünkü gazetelerin manşetleri ise Orban'ın seçim zaferi üzerine kuruluydu.
Én nagyon örülök
Çok mutluyum, en azından Macaristan doğru yolda.
az ország.
Sol kanat aptaldı, hepsi bu. Seçim kampanyalarına çok geç başladılar ve çalışmalar yetersizdi.
Kampányát és túl fölöslegesen.
Én arra számítok,
Fidesz'in değil de Jobbik'in kazanmasını beklerdim. Son dört yılda tüm ülkede yolsuzluklar yapıldı. Böyle olunca Jobbik kazanır sanıyordum.
legelejére jutni.
Macaristan'da oyların sayıldığı şu an birkaç bölge kaldı. Buradan gelecek sonuçlar Fidesz'in iktidardaki durumunu belirleyecek. Macar halkı ise sokaklarda siyasi görüş vermekten kaçınıyor.
Mindössze néhány.
Sadece birkaç sayıyla Fidesz mecliste üçte ikilik çoğunluğu sağlayabilir. Muhalefet de belki bu dönemde mecliste sesini daha gür çıkarabilir. Bunların hepsi önümüzdeki günlerde belli olacak.
Hajagos Andrea, Euronews, Budapest.